Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasının açılış maçında son şampiyon Galatasaray ve Süper Lig'in yeni ekiplerinden Fatih Karagümrük karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılar bu sezon ilk kez taraftar karşısına çıktı. Geçtiğimiz hafta maçı ertelenen Fatih Gümrük de Süper Lig'de ilk maçına çıktı. İlk 15 dakika iyi işler yaptığını düşündüğümüz Karagümrük daha sonrasında Galatasaray'ın üstün olduğu bütün parametrelerde tabii 1-0 öne geçip ardından Barış'ın attığı golden sonra görülen kırmızı karttan sonra özellikle Trezor'un maçı zora sokmasıyla Galatasaray bütün üstünlüğü ele geçirdi. Aylar sonra sahaya çıkan Icardi gol attı. Yine Osimhen'in attığı gol sayılmadı. Evet Kral, genel bir konuşma yap. Ardından ben gerekli şeyleri, dizi işleri konuşalım. Bu arada da bize yazmak isteyenler Facebook'tan, YouTube'dan yazabilirler. Onları da okuruz sonunda.
Evet Yücel, teşekkür ederim. Şimdi bugünkü maç geçen senenin şampiyonu Galatasaray ile geçen senenin diğer ligde, bir alt ligde olan ve bu lige çıkan Karagümrük'ün maçı. Aralarda rakamsal anlamda çok ama çok büyük farklar var. Futbolcu kalitesi, futbolcu oyun, yani maaşı, belki de bir tane futbolcunun maaşı
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim Kral. Transfermarkt kadro değerlerini vermiş. Galatasaray'ın kadro değeri 301 milyon euro. 301 milyon euro. Karagümrük'ün kadro değeri 13 milyon euro. Buyur Kral. 13 milyon.
13 dersen 10, 130, 130, 260, 20, yani Yücel 25-26 kat daha fazla para harcayan bir Galatasaray var.
301'e 13 milyon.
Ben Galatasaray'ın bu akşam Karagümrük'ün içinden geçebileceğini düşünüyordum. Geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Yücel 25 kat daha fazla, çok da büyür, çok, çok da büyük böyle işler yapan Galatasaray bu akşam beni hayal kırıklığına uğrattı Yücel. Ben Galatasaray'dan bunu beklemiyordum. Hele 10 kişi kalmış bir Galatasaray Karagümrük'ü ve gol atamıyorlar. Pozisyon bulmakta zorluk çekiyorlar. Arkadaşlar, hafta arası maç mı yapıldı biz bilmiyoruz. Bu kadar mı kötü koşulur? Bu kadar mı top kaptırılır? Bu kadar mı yavaş oynanır? Bu kadar mı birinci bölgeden ikinci bölgeye top atılır? Ben anlamadım. Pas manyağı yaptınız bizi. Böyle bir maç var.
Sezonun ilk haftaları ne 3-0 arkadaşlar ya, 5-0 ya 6-0 7-0 yapın ya. Bir de bırakın Icardi ve Osimhen girmese o gollere de atamayacaksınız. Arkadaşlar hangi kafadasınız siz? Hangi kafayı yaşıyorsunuz? Bana anlatın ya. Ben futbol adamıyım ha.
Kral.
Yemem. Hiç koşmuyorsunuz. Hiç mücadele etmiyorsunuz. Çıt kırıldımsınız. Bu kadar pas hatası mı yapılır ya? Bu kadar mı ya? Ne oynadınız ya? Ben olsam Okan Hoca'nın yerinde bu futbolcuları alırım. Osimhen'le Icardi'yi bırakırım. Florya'ya derim ki girin bakayım odaya. Seyredin bu maçı. Siz ne oynadınız? Ne kadar oynadınız? Ne kadar hata yaptınız? Ne kadar yavaş oynadınız? Bunların konuşulması lazım Yücel. Bu takım Avrupa'da hayal kırıklığı yaratır Galatasaray'a. Bu takım, bu oynanan oyun, bu oynanan futbol bana göre rezalet. Ben bir Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı bir kimse sorgulayamaz ama ben doğruları söylerim. Bu oyunla Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde yapabileceği bir şey yok. Ama kaleci Günay'ı kutluyorum. Barış Alper'i kutluyorum.
Kral.